Adasu TV'ye hoş geldiniz. Ben Adasu, bu da kuklam. Bu yarışma videosunun adı Saçma Bilmeceler. Türlü türlü kül yutmuş birine ne denir?
Kül yutmaz denir.
Hayır.
Kül bastı.
Hayır. Saçma.
Neymiş?
<laughs>
Kül yutmuş.
Adama mı ne denir?
Kül.
Kül. Kül yutmuş.
Adama mı ne denir?
Kül.
Bir sorum olabilir mi? Kül yutmuş. Kül yutmuş. Kül.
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 Adama mı ne denir?
Türlü türlü kül yutmuş birine ne denir?
Duyamadım.
Hadi cevap verin.
Pardon, duyamadım.
Kültürlü.
Ya.
Kültürlü mü?
Türlü türlü kül yuttuysa kül. <laughs>